Gel gel. Burada kimse yok. Hadi anlat.
Ne diyorduk?
Şey, yani sen dedin ya hiç ben daha önce evlenmemiştim dedin.
Ha, evlendim de sor bakalım niye evlendim?
Niye?
Efendim rahmetli annem hasta yatağında yatıyordu efendim. Öldü ölecek. Tek arzusu beni evli görebilmekti. Ben de efendim ben yaşlarda bir bayanla böyle mantık evliliği yaptım.
Sen de mantık ne arar ya? Hayret bir şey.
Sonra boşandım efendim.
E tamam da kadın niye seni arıyor?
Şimdi evlenirken efendim Beykoz'daki evi senin üstüne yapacağım demiştim.
Senin Beykoz'da evi mi var?
Babadan kalma bir evim var. Kadıncağız unutmamış, evi istiyor.
Ya sen ne kirli çıkı bir adamsın ya. Acayip sırlarla dolusun ya. Bana bak. Sende çocuk da vardır.
Ne?
Çocuk çocuk.
Yok canım, ne alakası var ya? Mantık evliliği diyorum Fethiciğim ya. Çocukla ne alakası var ya?
Ya sen de niye söz veriyorsun? Söz verdiysen tutacaksın tabii.
Rukiye abla, sana bir şey danışacağım.
Söyle kuzum, estağfurullah.
Şimdi Rukiye abla, Seyfi evlendikten sonra Beykoz'daki evi benim üstüme yapacaktı. Ama hala ortada bir şey yok.
Bir dakika, Seyfi Bey'in Silivri'de bir kooperatifi var diye biliyorduk. Beykoz'da evi de mi varmış?
Evet, ya bana evlenmeden önce söylemişti, varmış.
Ha. Yapar herhalde gene Nurten'cim, bir hatırlat istersen.
Ya hatırlatayım da, şimdi hayır Rukiye abla benim gözüm malda mülkte değil. Ya benim evim var, barkım var biliyorsun sen de.
Evet.
Ama şimdi Butik'le Dilek evlenecekler ya, dedim ki o ev olsa ne güzel orada otururlar değil mi?
Hı. Ay vallahi ne güzel düşünmüşsün. Çok da güzel olur yani.
Ya ne bileyim şimdi söylesem yanlış anlar mı acaba?
Niye yanlış anlasın? Yani siz karı kocasınız sonuçta, sizin aranızda gizli saklı olmaz ki. O zaman da öyle bir laf etmiş yani. Mesela kötü bir şey için de istemiyorsun ki, çocuklar için istiyorsun sonuçta bence. Yani söyle, ne diyecek ki?
Evet. Rukiye abla.
Ha?
Kız Rukiye abla.
Ha?
Şey diyorum ben, acaba ben söylemesem de Fehmi abim bir çıtlatsa.
Efendim? Efendim? Alo? Kapattı ayol.
Aa, kim ki kız?
Ha. Yanlış numara herhalde. O tabii yanlış numara der.
<laughs>
Ay Rukiye abla. Ama söz verdi yani, yapması lazımdı değil mi?
Yani.
Ya Fethicim, ben eski karıma ev falan veremem. Adı üstünde eski karım. Geçmiş.
Sen nerede karşılaştın onunla? Niye bizim telefonu veriyorsun?
Otobüste karşılaştım. Tamamen tesadüf. Seninle önemli bir mesele konuşacağım. Telefonunu verir misin dedi. Ben de senin telefonunu verdim.
Allah Allah ya sen ne cins adamsın ya.
Niye? Kendi telefonumu verseydim Nurten beni kessin mi, parçalasın mı, öldürsün mü beni?
Rukiye beni mi kessin?
Ha, canım lafını unutma. Hacı, alo. Efendim? Bu ne be böyle arayıp arayıp kapatıyor?
Şimdi Rukiye abla belki de konuşmak istediği kişi çıkmıyordur telefona.
Kim ki kimle konuşmak istiyor yani?
Ha, bilemiyorum yani, ya Nazlı'dır ya da Fehmi abi.
O zaman Nazlı'dır. Fehmi'yle konuşacak olan adam niye benimle konuşmasın Allah Allah.
O kadarını ben bilemeyeceğim vallahi.
Anneciğim.
Ay benim kuzum.
Anneciğim.
Benim canım gel. Hoş geldin bir tane.
Merhaba Nurten abla, hoş bulduk.
Heh, gel.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Ay içime seni yordum da şey.
Ha annem.
Vallahi bitti tüp. Şey yapalım, onu bir değiştirelim, yemek yapacağım da.
Sen iyice salladın mı tüpü?
<laughs> İlk defa tüp bitiyor sanki. Salladım ağacı, sallaya sallaya zor yaptım.
Ters çevirdin mi ters?
Kahveyi zor yaptım, bitti. Haydi onu bir değiştir.
İyi tamam ben hallederim.
<laughs>
Tamam, tamam.
Neyse ben de kalkayım Rukiye abla. Ocakta yemeğim var zaten.
Tamam, inşallah bizim de olacak Ahmetciğim değişirse. <laughs> Bak Nurten kız, bunu iyi ki doğurmuşum be. Vallahi değil mi? Bak gelir. Ondan sonra evimizin her işine koşar. Bir bunda fayda var. Torun da verdi kucağımıza. Daha ne olsun? Daha ne olsun, ne olsun. Allah'ım bu yanaklara bak.
Ay
Bak bu yanaklara bak.
Tamam anne, tamam, tamam, tamam anne, tamam.
Ay. Ay.
kıyamam.
Görüşürüz Nurten abla.
Hadi görüşürüz.
Ay, ay.
Kıyamam kız. Hadi görüşürüz Rukiye abla.
Tamam canım, tamam. Hadi sen de dert etme kendini. Hadi bakalım.
Anneciğim bir kibrit çak da biraz sallayayım ben bunu.
Ahmetciğim bitti bitti. Yok onun için de bitti.
Sıcak suyun içine koyalım, gaz biraz genleşsin. Yine iş yapar.
<sighs> Ya anlamıyorsun ki sen beni, tamam da yani onun için de kaldıysa da kalsın. Ve yemeğin ortasında bitmesi daha güzel. Sen yedek tüpüyle değiştirsen onu.
Tamam.
Rica edeceğim. Hadi çocuğum.
Tamam, tamam.
Hadi.
Tamam. Tornavida var mıydı?
Var.